Kanser neden bazı organlarda daha sık görülebiliyorken bazı organlarda daha nadir görülmektedir? Kanser, kontrolsüz hücre bölünmesi ve çoğalmasıdır. Bazı organların çevresel maruziyeti daha fazla olmakta. Örneğin akciğer sigara dumanına ve hava kirliliğine daha fazla maruz kalmaktadır. Sindirim sistemi özellikle mide, Helicobacter pylori enfeksiyonu veya yanlış beslenmeye daha fazla maruz kalmaktadır. Cilt ise daha fazla güneş ve ultraviyole ışığına maruz kalmaktadır. Bu riskler bu organların kanser riskini arttırmakta. Bazı organlardaki hücre sayısı ve o organın boyutu da bunu etkileyebilmektedir. Bir organ büyük ve hücre sayısı fazla ve hücre bölünme hızı yüksekse bu organda D N A hasarı olma ve tümör olma ihtimali diğer organlara göre daha fazla olmakta. Ayrıca kronik iltihap, kronik inflamasyon bir organda fazla olduğu zaman o organda tümör gelişme riski bir miktar daha fazla olmaktadır. Örneğin kronik iltihabi bağırsak hastalıkları bağırsak kanseri açısından risk faktörü oluşturmaktadır.